Üçgen eşitsizliği için güzel bir materyal hazırlamışlar. Bak şimdi burada kenar uzunluklarını değiştir. Üçgen eşitsizliği sağlamadığı için mesela dışarıda kalıyor, üçgen oluşmuyor. Ee, dene bakalım.
Mesela olmadı.
Evet olmadı çünkü birleşmiyor. Üçgen eşitsizliğini sağlamadı. Başka bir durum dene bakalım, birleşecek mi? Bak doğru parçalar kesişiyor diyor. Üçgen oluşmadı, bir daha dener misin diyor. Ne yapmamız gerekiyor?
Tamam.
Evet, başardın, bir üçgen oluşturdun diyor. yedi, dokuz, on iki. Bu olur. Üçgen eşitsizliğini sağladı. Şimdi
Bunun kurallarını ezberlemek gerekiyor mu? Ya şey, hani şey şey üçgeni, şu üçgen.
bir şey bileceksin. Hayır hayır öyle ezberleyemezsin. Bir sürü üçgen, farklı farklı üçgen oluşturabiliriz kenar uzunluklarında.
Hayır.
Bir kenar, yani o zaman üçgen oluşma şartı için ne diyebiliyoruz?
İki kenarın birbirinden farklı olması gerekiyor.
Yani aynı olabilir ama üçgen eşitsizliğini sağlaması gerekiyor.
Ha, ya, evet evet.
O yüzden işte üçgen eşitsizliğine ihtiyaç duyuyoruz. Şimdi üçgen eşitsizliğine bakacağız.
Ha, sıfır.
<laughs> Evet.
Sıfır, diğeri de on iki. Ha, anladım.
Evet. Orada arasında olduğu için oluyor.
on üç olduğunda on ikiden büyük olduğu için olmuyor değil mi?
Evet, dene hatta bak. Şimdi o dediğini dene. Evet bak burada ondan dolayı olmuyor.
on iki olsa böyle.
O üçgen olmadı bak. Bu doğru oldu.
Evet.
Şimdi üçgen oldu.